Bu akşam Ayten kardeşimizin, Ayten Yeşilbaş kardeşimizin çok önemli bir konusu var. Bizlere onu anlatacak. Astral seyahat hepimizin merak ettiği, bazılarımızın gerçekleştirip benim gibi bazılarımızın gerçekleştiremediği harika bir şey bu. Ayten Hanım, lütfen kendinizden biraz bahsedin. Arkasından sizin sunuma başlayabilirsiniz. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim hocam. Ev hanımıyım. Astrolojiyi çok seviyorum. Okulumuzu da çok seviyorum. Bu kadar hocam, başka söyleyecek bir şeyim yok.
Çok teşekkürler. Biz de sizi çok seviyoruz.
Konumuz astral seyahat. Astral seyahat nedir? Astral beden nedir? Fiziksel beden dışı bir deneyim midir? Astral seyahat sırasında görülen yerler ve varlıklar gerçek midir? Fiziksel bedene dönüş nasıl gerçekleşir? Bedeni astral seyahate hazırlama, hipotonik durum nedir? Bu konuda uygulanan teknikler ve yöntemler nelerdir? Gümüş kordon nedir? Farklı kültürlerde ve inanç sistemlerinde astral seyahate nasıl bakılır? Astral seyahat ile yapabileceklerimiz, astral seyahat başkasıyla yapılabilir mi? Astral seyahatin İslam'da yeri var mıdır? Bunu açıklamaya çalışacağım size. Astral seyahat ruhun canlıyken bedenden ayrılarak başka bir yere gitmesi olarak bilinir. Astral seyahat hem uyku halinde hem de uyanık olunan durumda gerçekleşebilir. Kısacası varlığın vücuttan ayrılarak dolaşması şeklinde de bilinir. Astral seyahat sayesinde ruhun ülkeler arasında ve hatta gezegenler arasında yolculuk yapabileceği düşünülür. Lucid rüyayı kontrol etme sanatı olarak da bilinir. Lucid rüya aynı zamanda astral seyahatin ilk evresi olarak da bilinir. Astral beden birçok filozof tarafından öne sürülen zeki ruh ile zihinsel beden arasında aracı olan ince bir maddeden oluşan ince bir bedendir. Astral beden için duvar gibi fiziksel nesneler ve uzaklık bir engel oluşturmayacağı ileri sürülür. Birçok düzeltmede kavram nihayetinde Platon'un felsefesinden türetilmiş olsa da aynı veya benzer fikirler Platon'un zamanından çok önce tüm dünyada mevcuttu. Astrolojinin gezegensel göklerinden oluşan bir astral düzlemle ilişkilidir. Terim 19. yüzyıl teozofistleri ve Neo-Gül Haçlar tarafından benimsenmiştir. Astral bedenin bazen dönen renklerden oluşan bir aura olarak görülebileceği söylenir. Günümüzde yaygın olarak beden dışı deneyimler veya astral projeksiyon ile ilişkilendirilir. Fiziksel beden dışı bir deneyim midir? Ruh bedenle ilişkisini tamamen kesmeden başka bir şehre, ülkeye, kıtaya hatta galaksilere gitmek mümkün. Fiziksel nesneler yani duvar ya da kapılar bir engel teşkil etmiyor. Rüya görmenizde tek farkı rüyanızda bilinciniz kapalı bir haldedir. Ancak astral seyahatte bilinciniz yerindedir. Uygulayıcıların işlem sırasında duyumsadığı fiziksel veya duygusal hisler, fiziksel hisler kas gerginliği, baş ağrısı, yorgunluk, göz yorgunluğu, enerji kaynaklarının tükenmesi. Duygusal hisler ustalık hissi, motivasyon artışı, stres, kaygı, meydan okuma hissi, baş etme stratejileri, düzenli egzersiz yapma, uygun ekran seçimi ve aydınlatma, etkili zaman yöntemi, stresle başa çıkma teknikleri, psikolojik dayanıklılığı arttırma. Astral seyahat bunu mümkün kılmaktadır. Basit haliyle beden dışı deneyim olarak adlandırabiliriz. Astral seyahat kavramı spiritüalizm, okültizm ve teofizi ile ilgilidir. Moore Enstitüsü diye Amerika'da böyle bir okul varmış. Hala bu devam ediyormuş. Astral seyahat ruhun canlıyken bedenden ayrılarak başka bir yere gitmesi olarak bilinir. Ek bilgi hem uyku halinde hem de uyanık olunan durumda gerçekleşebilir. Spiritüalizm ruhçuluk demektir ve ruhani konuları kapsar. Dini anlamı öteki dünya ve sonsuzluk olarak nitelendirilebilir. Okültizm gizli öğretilerin hayata geçirilmesine yöneliktir. Fal baktırma, büyü benzeri gibi durumlar okültizm sınırları içerisine girmektedir. Teofizi Tanrı ve bilgi kelimelerinin birleşimiyle oluşmuştur. Üç ana prensibi vardır. Evrensel bir insanlık ailesi, karşılaştırmalı dini ve felsefi çalışmaların teşviki ve kendi içsel Tanrı doğasının araştırılması. Lucid rüya, rüyayı kontrol etme sanatı olarak da bilinir. Aynı zamanda astral seyahatin ilk evresi olarak da bilinir. Astral seyahat teknikleri astral seyahate hazırlık aşamasında kullanılır. Teknikler zihninizi ve vücudunuzu rahatlatmaya ve kolay bir rahatlatmaya ve kolay bir geçiş sağlar. Örnekler: nefes tekniği, gevşetme tekniği, koruma ve imgeleme tekniği. Nefes tekniği, doğru nefes almayı öğrenmek astral seyahati kolaylaştırır. Sadece ciğerlerinizi kullanarak değil, diyaframınızı kullanarak da nefes almalısınız. Gevşeme tekniği, gergin bir vücut ile astral seyahate çıkamazsınız. Doğru nefesler ile bedeninizi gevşetebilirsiniz. Koruma ve imgeleme tekniği, seyahat edebilmeniz için ruhunuzun vücudunuzdan ayrılışı, ruhun bedenden çıktığını hissetmek ve görmek için bu tekniği kullanabilirsiniz. Astral seyahate hazırlık, The Moria Enstitüsü tarafından verilen detaylı bir yöntem mevcuttur. Fiziksel ve zihinsel olarak rahatlamanız, yarı uykuya dalmanız, titreşimi bedeninizde uygulamanız ve gövdeyi terk etme düşüncenize odaklanmanız gerekmektedir. Astral seyahat sırasında görülen yerler, varlıklar gerçek midir? Fiziksel bedenle ruhun bağlantısını kaybı, bu gerçekleşirse eğer fiziksel bedeninize geri dönemeyebilirsiniz. Seyahat sırasında girilmemesi gereken boyutlar vardır. Buralara girmeye çalışırsanız önce uyarılırsınız ancak işi yokuşa sürerseniz kaybolmanız mümkün. Zihin karışıklığı sorunu, eğer düşüncelerinizi, duygularınızı kontrol etmekte sorun yaşayan birisi iseniz astral seyahat ve yaşadığımız dünya zihin karışıklığına sebep olabilir. Gerçeklik algınızda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Cinler ve şeytani varlıklarla karşılaşma ihtimaliniz çok fazladır. Farklı alemlerde seyahat yaparken karşınıza cinler de başka varlıklar da çıkabilir. Bu konularda pek bilginiz yoksa sizi rahatsız edebilir, zarar dahi verebilir. O yüzden deneyimleyen birçok insan koruyucu olarak önlem alınması gerektiğini söyler. Bu dua ile olur, farklı şeylerle de olabilir. Hatta astral seyahat yapanlar kötü bir hal ile karşılaşmamak adına koruyucu rehberleri yanlarına çağırırlar. Astral seyahat ruhunuzu derinden etkileyen bir işlemdir. Bu işi yapmadan zihninizin, kalbinizin gerçekten buna hazır olduğundan emin olun. Zihinsel açıdan bu işe hazır olmak deneyiminizi olumlu açıdan etkiler. Fiziksel bedene dönüş nasıl gerçekleşir? Dönmek için gereken temel adımları öğrenmek, astral düşüncelerinizi kontrol etmenizi ve fiziksel bedeninize uyum sağlamanızı kolaylaştıracaktır. Unutulmamalıdır ki her şeyden önce bedeninizle bağlantı kurmak ve zihin dostu bir şekilde geri dönmek amacıyla ciddi bir hazırlık gerekmektedir.
Dönüş için gerekli adımlar: rahat bir ortam oluşturun, derin nefes alarak bedeninizi gevşetin, zihin ve düşündüğünüz her şeyle bağlantınızı güçlendirin. Astral meydanlarınızı tanıyıp belirleyin. İlerleyen süreçte geri dönme niyetinizi net bir şekilde ifade edin. Fiziksel bedene odaklanan düşüncelere açılın. Seyahatin sona erdiğini kabul ederek bedeninize dönün. Bedeni astral seyahate hazırlama, seçtiğiniz odada kendinizi arkanıza yaslayarak rahatlamaya çalışmanız gerekir. Vücudunuzda konsantre olarak başka bir şey düşünmemeye çalışmalısınız. Bunun asıl amacı tam olarak zihni ve bedeni rahatlama durumuna ulaşmaktır. Kaslarınızı esneterek vücudunuzu iyi gevşetmeniz gerekir. Ayak parmaklarınızla gevşeme hareketlerine başlamalı ve vücudunuzdan yukarı doğru çalışarak yavaş bir şekilde başınıza doğru ilerlemeniz gerekir. Derin nefes alarak ve aldığınız nefesin tamamını vermeniz gerekir. Kendinizi dışarıdaki endişelerden, düşüncelerden uzaklaştırmanız gerekir. Sakinleşerek ruhunuzun bedeninizden yansıtma düşüncesiyle meşgul olarak astral seyahate bedeninizi hazır hale getirebilirsiniz. Hipnotik durum, hipnotik hal aynı zamanda da hipnagoik durum olarak bilinir. Zihnimizin ve vücudumuzun uyumasına izin vermeniz gerekir. Fakat bunu yaparken bilincinizi tamamen kaybetmemeye dikkat etmeniz gerekir. Hem uyanıklığın ve uykunun kenarında olmak hipnotik bir durum olarak adlandırılır. Bu da astral seyahatin gerçekleşmesi için gereklidir. Ruh her zaman vücuda görünmez bir kuvvetle bağlı kalır. Bazen de bu bağ gümüş kordon olarak tanımlanır. Astral seyahatin kontrolü ve bilinçli bir şekilde yapılması gerekir. Astral seyahat teknikleri, astral seyahat 10 adımda gerçekleşir. İlk 3 adım hazırlık aşamasıdır. Sonraki 4 adım ruhunuzun vücudunuzdan harekete başlamasıdır. Son 3 aşama ise keşif ile ilgilidir. Nefes tekniği, sadece ciğerlerinizi kullanarak değil, diyaframınızı kullanarak nefes almalısınız. Nefesinizi aldığınız sürede verin. Yani 5 saniyede nefes alıyorsanız nefesinizi geri vermenizde 5 saniye olsun. Bu sayede gevşeyebilir ve bilincinizi kandırarak uyku haline hızlıca getirebilirsiniz. Gevşeme tekniği, doğru nefesler ile bedeninizi gevşetebilirsiniz. Ancak bunu spor ile de desteklemeli ve her kasınızı tanımalısınız.
Korunma ve imgeleme tekniği, seyahat edebilmeniz için ruhunuzun vücudunuzdan ayrıldığını hayal etmeniz gerekiyor. Bu esnada korkmamalısınız. Korku, endişeli düşünceleri yol açar ve korunma mekanizmanızı devreye girerek ruh bedene geri dönüş yapar. Rüya günlüğü, gördüğünüz rüyaları not etmelisiniz. Hem de tüm ayrıntıları ile. Astral seyahate çıkmadan önce rüyanızı kontrol edebilmeyi öğrenmelisiniz. Yani lucid rüya görmelisiniz. İp tekniği, ruh bedenini ayırırken zorlananlar için bir teknik olduğunu iletebiliriz. Gökyüzünden aşağıya sarkan bir ip olduğunu hayal edin ve elinizle tutarak ruhunuzun yavaş yavaş ayrıldığını hissedin. Karanlık hücre tekniği, kendinizi karanlık bir yere kapatılmış olarak düşünün. Çok küçük bir yerde ışık olduğunu hissedin ve ışığa ulaşmak için yavaş yavaş merdiveni tırmandığınızı düşünün. Gümüş kordon nedir? Astral seyahat sırasında bilincin bedenine dönmesini sağlayan bu enerji bağına gümüş kordon derler. Çünkü ruhun bedene bağlanan ışık veya gümüş bir kordona benzetilmesiyle ifade edilir. Gümüş kordon koparsa ne olur? Gümüş kordonun kopması kavramı metafizik ve spiritüel inanç sistemlerinde kullanılan bir ifadedir. Bu ifadeye göre astral seyahat sırasında kişinin bedeniyle bağlantısını sağlayan bu enerji bağının kopması durumunda çeşitli sonuçlar öne sürülebilir. Bedenle bağlantı kaybı, gümüş kordonun kopmasıyla birlikte astral seyahat eden kişinin bedenle olan bağlantısı kesilir. Bu durumda kişi bedenine geri dönme güçlüğü yaşayabilir veya bedenine geri dönemeyebilir. Astral seyahat sırasında kaybolma, gümüş kordonun kopmasıyla birlikte kişinin astral seyahat sırasında kaybolabileceği veya dolaştığı boyutta hapsolabileceği düşünülür. Bedensizlik hali, gümüş kordonun kopmasıyla birlikte kişi bedeni olmadan uzun süre kalabilir. Bu durumda kişi bedensiz bir halde yaşamaya devam eder ancak fiziksel dünyayla bağlantısı kesilmiş olur. Farklı kültürlerde ve inanç sistemlerinde astral seyahate nasıl bakılır? Antik Mısır, Ba ve Ka kavramlarıyla insanın ruhsal bileşenlerin tanımlanır. Ba, ölümden önce beden dışına çıkan ve serbestçe dolaşabilen ruhsal varlık olarak görülür. Firavunlar öldükten sonra bağlarının yıldızlara veya ilahi alemlere doğru yolculuk ettikleri anlatılır. Hint gelenekleri, Hinduizm'de insan birçok bedenden oluşur. Fiziksel beden, zihinsel bedeni, astral beden, neden bedeni ve benzeri.
İnce beden astral seyahatlerde kullanılan bedendir. Yogada ve özellikle Raja Yoga ve Kundalini Yoga sistemlerinde bilinçli astral seyahat uygulamaları bulunur. Samadhi hallerinde kişinin bedeni terk edip kozmik bilince ulaşabileceğine inanılır. Tibet Budizmi, Tibet Book of the Dead, Bardo Thödol, ölüm sonrası ruhun geçeceği ara boyutları anlatır. Meditasyon yoluyla bu boyutlara seyahat edebileceği inancı vardır. Tumo meditasyonları veya rüya yogası bilinçli rüyalar ve astral deneyimlerle ilişkilidir. Şamanizm, Sibirya, Orta Asya, Güney Amerika, Kuzey Amerika. Şamanlar transa geçerek ruhlarını bedenlerinden ayırır ve ruhlar alemine atarlar. Ruhlar alemine atalar diyarına ya da tanrısal varlıklarla iletişime çıkar. Genellikle davul ritmi, dans, bitkisel karışımlar veya oruç gibi yöntemlerle bu duruma ulaşırlar. Bu seyahatlerde hayvan ruhları rehberlik eder. Örnek ruh hayvanları, totem. Yahudi mitizminde, Kabala'da, Kabala öğretisinde ruhun farklı katmanları vardır. Nefes, Ruach, Nehasma, Çia, Yeçida, Merkabah mitizmi, peygamberlerin Tanrı'ya manevi yolculuğunu anlatır. Bu tıpkı bir ruhsal yükseliş, astral seyahat gibidir. Özellikle Hazreti İlyas gibi figürler göğe alınma, göklerde seyahat etme motifleriyle anılır. Nefes, bedene en yakın olan fiziksel yaşama bağlı ruh. Ruach, duygusal ve ahlaki yönü temsil eder. Nehasma en yüksek bilinçtir. Tanrı'ya en yakın olan parça. Cihaya ve Yeçhida daha üst düzey ruhsal bağlantılar. Yeni Çağ hareketleri 20. yüzyılda Batı'da gelişen bu akımda astral seyahat kişisel gelişim ve ruhsal farkındalığın bir aracı olarak görülür. The Theosophical Society, örneğin Helena Blavatsky gibi gruplar bu kavramı geniş çapta tanıttılar. Astral seyahat çakralar, enerji bedenleri, reenkarnasyon gibi öğelerle birlikte ele alınır. İslam tasavvufu, Sufi öğretide ruhsal yolculuklara seyr-i sülük denir. Fiziksel olarak değil, bilinçsel, ruhsal olarak gerçekleşir. İbn Arabi alemler arasında yolculuk, batini açılma gibi kavramlarla bu tür deneyimlerden söz eder. Rüya alemleri, levh-i mahfuz, alem-i misal gibi boyutlara ulaşmak bazı sufiler için mümkündür.
Astral seyahat ile yapabileceklerimiz, astral seyahat sırasında ayrılmanın derecesine göre yapabileceklerimiz astral dünya kademeleri kısmında tam olarak anlatılmıştır. Bunun haricinde İslamiyet dahil her semavi dinde farklı isimlerle bahsedilen ama parapsikolojide Akaşa kayıtları olarak bilinen evrenin kuruluşundan itibaren farklı bir kayıt sistemiyle tüm olayların saklandığı, büyük ihtimalle astral boyutun çok ileri kademelerinde bulunan ve her isteyenin kolaylıkla ulaşamayacağı bu amacı güden insanların fazlaca çalışması gereken yere gidilebilir. Çok deneyiminiz varsa gezegenler arası yolculuk yapabilir ya da sevdiğiniz insanların yanlarına gidebilirsiniz. Astral seyahatte dünya kademeleri fiziksel düzlem, en alt düzlemdir. Burası maddi dünya, yani içinde yaşadığımız gerçekliktir. Astral beden bu düzlemden ayrılarak yolculuğa başlar. İlk ayrılma sırasında etraf fiziksel dünya gibi görünür ama enerjetik farklar vardır. Işıklar, şekiller, hız farkı gibi. Alt astral düzlem, negatif duygular, korkular, bastırılmış arzular bu düzlemde yoğunlaşır. Bazı rüyalar, kabuslar, karabasan deneyimleri bu düzlemle ilgilidir. Bazı sistemlerde cehenneme yakın olarak kabul edilir. Düşük titreşimli varlıklar bu alanda bulunur. Korku ve şüpheyle astral seyahat yapanlar buraya çekilebilir. Orta astral düzlem, bu düzlem duyguların şekil aldığı alandır. Ziyaret edilen yerler gerçek, gerçek ama esnektir. Tıpkı rüyalardaki gibi. Burada bilinçle yön verilebilir. Düşünce şekil olur. Rehber varlıklarla temas, ölmüş yakınlarla görüşme genellikle burada olur. Rüyaların çoğu bu katmana aittir. Üst astral düzlem, sevgi, yüksek bilinç, sanat, ilham ve bilgelik bu düzlemde yoğunlaşır. Genellikle ışıklı varlıklar, spiritüel rehberler, melekler burada görülür. Burası mistik vizyonların, derin farkındalıkların yaşandığı yerdir. Astral beden bu düzlemde daha hafif hissedilir. Mental düzlem, astral seyahatin ötesinde düşünce düzlemi olarak bilinir. Saf düşünceyle şekillenen madde dışı bir alandır. Buraya ulaşmak derin meditasyon ve ruhsal hazırlık ister. Kabala'da Biriah ve Yetzirah alemleri bu düzleme benzer. Spiritüel ruhsal düzlem astral düzeyin ötesindedir. Benlik kavramının bile aşıldığı, evrensel bilinçle bir olunduğu bir düzlemdir. Genellikle mistik deneyimler ve aydınlanma bu düzleme aittir. Astral beden burada varlığını kaybeder, saf bilinç deneyimi başlar.
Astral seyahat başkasıyla yapılabilir mi? Tek başına astral seyahat yapmak, odada bulunan bir başkasıyla yapmaktan daha kolaydır. Bir eşle yaptığınız zaman astral seyahat yapabilmek için yatak odasından başka bir oda seçmeniz gerekir. Bunu yapmak için kimsenin odaya girmediği iyi bir zaman seçmeniz gerekir. Astral seyahatin İslam'da yeri var mıdır? İslam'da bu mesele astral seyahat olarak geçmez. Ancak tayyi zaman ve tayyi mekan olarak isimlendirilen kavram astral seyahate benzer bir kavramdır. Tayyi mekan nedir? Tayyi zaman ve mekan dürülmek manasındadır. Zamanın ve mekanın dürülüp yüzlerce kilometre uzaklığın bulunduğunuz yere gelmesi demektir. Tayyi mekanla ilgili birçok kıssa vardır. Kur'an-ı Kerim'de Süleyman Aleyhisselam'ın kıssasında bu hali meydana geldiği ayet mevcuttur. Belkıs'ın kıssasında bir ifritin tayyi zaman kavramınca Yemen'den Filistin'e göz açıp kapama süresince gittiği nakledilir. İslam'da tayyi zaman keramet ehli görülen kimselerce yahut Allah'ın izin verdiği kullar tarafından yapılabilir. Aynı zamanda tayyi mekanda kötü bir halle karşılaşma durumu yoktur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz Ayten Hanım.
Teşekkürler. Elinize, emeğinize sağlık.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler. Emeğinize sağlık.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Tamam, tamam hocam. <laughs> Soru sormak isteyen varsa alabiliriz. Ya da katkısı olan varsa. Gönül Hanım.
Öncelikle çok teşekkür ederiz Ayten Hanım'a. Böyle bir konuyu seçmek veya siz astral seyahat yaşadınız mı? Deneyimlediğiniz bir durum var mı? Bunu paylaşmanızı istedim şu an. Biraz bahsederseniz sevinirim.
Astral seyahat aslında çok ilgilendiğim, hatta hiç dinlemediğim bir şeydi. Ama sürekli önüme çıkıyordu. Sonra Cansın Hocam böyle herkese konu seçmiş. Bana da astral seyahat çıkınca çok şaşırdım. O kadar şaşırdım ki. Dedim ki benim
Ama tesadüfi değildir. Sözünüzü kesiyorum. Bu size geldiyse bir sebebi vardır. <laughs> İlginiz alanında ama. Onu sormak istedim.
Öyle düşündüm. Sonra bunu araştırdım. İlk önce Yusuf Güney'i dinledim.
Araştırdım. Sonra ben de çok rüya gören birisiydim. Mesela şey geldi aklıma, astral seyahate girer diye düşündüm sonra. Ben mesela evlenmeden önce eşimi gördüm. Eşimin yaşadığı yeri, ailesini, evini gördüm. Sonra nişanlandıktan sonra oraya gittim. Yolda giderken beraber gidiyorduk.